Ünlü şarkıcı ve oyuncu Alişan isyan etti. Sosyal medyada gündem oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fanatik Fenerbahçe taraftarı olan Alişan, Galatasaray'ın Rizespor'a son saniyede attığı golü sert şekilde eleştirdi. Alişan, "Forvet'e güreşçi istiyoruz. Rahat 80 gol atarız, kurallar değişmiş haberimiz yok" paylaşımı yaptı. Galatasaraylı taraftarlardan küfür edenler oldu. Alişan, bunun üzerine, "Ben hakemi eleştiriyorum. Kimseye hakaret etmiyorum. Ama bayılıyorsunuz hemen aşağılamaya, hemen küfür etmeye" paylaşımı yaptı. Rizespor Galatasaray maçının son saniyesinde Diagne'nin tartışmalı asisti, ezeli rakip taraftarlarını çıldırttı. Ünlü şarkıcı Alişan da bu pozisyona tepki gösterdi. Alişan, "Forvet'e güreşçi transferi istiyoruz. Rahat 80 gol atarız, kurallar değişmiş haberimiz yok" paylaşımında bulundu. Alişan, bazı Galatasaraylı taraftarların küfür etmesi üzerine dayanamadı ve cevap verdi. Ünlü şarkıcı yaptığı paylaşımda, "Ben hakemi eleştiriyorum, kurallar değişmiş diyorum. Kimseye hakaret etmeden yazıyorum. Faul varsa çalacaksın düdüğü, görmediysen VAR görecek. Senin faulünü de, benim faulümü de. Bayılıyorsunuz hemen aşağılamaya, küfre" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.